Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün video çekecek bir konu bulamadım. Aslında Brawl Pass alacaktım. Super Ranger Brawl falan alacaktım o durumda. Brawl oynanışını yapacaktım. Ama bir sebepten dolayı Brawl Pass alamadım. Bu sebebi burada söylemeyeceğim. Zaten videomu izlerse anlayacaktır. Bu yüzden ben de gameplay videosu çekmeye karar verdim. Zaten bu hesapta da 20 rütbeye çok fazla karakterin 20 rütbe. Şunu en çok kupa yapalım. Bir 10 tane mi? 9, 10, 11, 12 tane, evet. Tam 12 tane karakterim. 20 rütbe altı. Onları da kasacağım yakında. Bugün 15.000 oldum zaten. Kupa olarak. Mega kutunun videosunu çektim aslında ama çekemedim. Bir de arkadaşlar bu Max bana yakın bir zamanda çıktığı için yaklaşık bir 2-3 hafta olmuştur. 4 seviye çok güçsüz. 4 seviyede 18 rütbe. Aslında 1 seviyede falan yapıyorlar 20 rütbe de. Ben o kadar oynayamadığım için 4 seviyede 20 rütbe yapmak biraz zor benim için. Şu Leon beni yiyecek sanki ya. Şu ulti de ne dolmaz ultiymiş. Bir dolmadı. Hop. Bu maçtan artı ile çıkarsam iyi olacak. Galiba artıyı aldım bile ama. Çok atak oynamıyorum ben zaten. Daha çok çalılarda oynuyorum ve timli oynuyorum ben genelde ama video çekiyorum diye bir atak oynayasım geldi ama bu durumda da pusucular çıkıyor. Max yerine arkadaşlar ben ya da Barley oynayayım. Barley'i zaten 9 seviye yapmıştım yakın zamanda. Yıldız gücü çıkmadı ama işte olsun, yine de oynayalım. Yıldız gücü de çıkar. Onu da 19 rütbe, 20 rütbe yapacağım onu da en kısa zamanda.
Aha. Bu Frank aslında alınabilir aslında Barley'le de. Ultimi Frank'e atsam mı? Oyun çok fazla kasıyor ama ya. Atmayacaktım ben ultiyi. Şimdi yeniden kasacağım ultiyi. Frank'e kutuları kırdım ya. Neyse, uzaktan uzaktan ben doldururum ultiyi de. Bu Barley'in ultisi işe yarıyor. Ama biraz sorun yaratıyor. Doldururum ultiyi Frank'ten. Kaçtı Frank. Tüm oyun bir Frank'i takip ettim ya. Ama başka bir Barley çıktı. Ha. Dördüncü oldum. Artı 5 galiba. Artı 5 mi artı 4 mü emin değilim. 5'miş. Güzel. Artı 5 de kötü değil. Yani en azından artı. Jessie ile de oynayalım bir tur. Zaten arkadaşlar bu hesapta olmayan bir 7-8 karakter var galiba. Bu maçtan sonra bakarız. O karakterleri ne zaman çıkacak bilmiyorum. Sürekli 7 yazdığında 7 diyorum pardon. Mega kutudan 6 yazdı bugün mesela, aksesuar çıktı. Büyük kutudan 3 yazdı, parladı. Leon'a yıldız gücü çıktı. Yeni karakter bir aya yakın zaman önce Max çıktı. Ondan beri bir şey çıkmıyor. Tim olayım hadi Piper'la. Satsam mı acaba ya da satmayayım ya. Mecbur kalırsam satarım. Beşikli bir Gale var, kaç. Yani Gale niye beni takip ediyorsun ama ya? Gale bir git. Gitti.
Piper'ı satabilirim şu anda ama satmayacağım. Gale'ı uzaklaştırmama yardım ediyor. Şu Gale ölürse ya da Gale onu öldürürse direkt rushlayacağım. Yani, pardon, rushlayacağım dedim. Rush yapıp kaçacağım. Adama dalmak anlamında değil. Kaçacağım. Öldüm. <gasps> Taret! Taret! Kurtar beni Taret. 30 canı kaldı lan Taret'in. Aha, Gale'ı kestim lan. Aha, yüklerini çaldım, güzel. <laughs> Pam'in taretine 8 bit Pam'den daha yakın lan, bu ne? Bir de şu Pam benim için daha riskli. Aha, güzel güzel. 8 bitle takım olursam Pam'i daha rahat keserim. Pam'i kesince bunu da satarım. Yani her şekilde benim için çok daha karlı olacak. Rise motherfucker. Pardon. İyi oyundu. <laughs> Jesse 19 bu videoda yapsam mı? Yapacağım. Evet arkadaşlar, 7 savaşçı eksikmiş, pardon. Bir destansı, 2 gizemli, 2 efsanevi, 2 de kromatik yok. Bir de arkadaşlar bu hesap şanssız bir hesap da değil. Çünkü bir dakika. Enderliğe göre yapayım. 2 efsanevisi var. 4 gizemlisi var. 5 destansı var. Kalanları zaten normal şeyler de. Bunlar yani uğraştıracak şeyler insanı çıkarırken. Efsaneviler hele iki efsanevi birden olması çok iyi. Zaten birisi 11.000'de, birisi 7.000'de mi ne çıkmıştı? Şu teralardan nefret ediyorum. Bir takılıyor, peşinizi bırakmıyor ya. Şu çalıda kesin adam var ya. Şu çalıda kesin adam var. Kesin. Şu çalıda kesin adam var. Yok mu? Hı. Bir dakika, 8 bitle team olursam Aa, hayır, bana yuvarlanma sakın sakın sakın. Sakın sakın, tim tim tim. Tim tim. Ne yapıyorsun lan sen? Ha, timmiş. Hop, taret. <laughs> Mortis de Daryl'a uçayım derken tarete gitti. Şu anda pusu style oynamam lazım. Çünkü bu artı 2 kupa alınca 19 rütbe olacak Cesim. Bu yüzden ben böyle yerlerde pusu style oynayacağım. Aa, Frank var lan büyüklü. Uzaktan döver miyim ben bunu? Oğlum adam Dodge Pro çıktı ama ya. Ah. Hayır, kasıyor oyunum. Çok pis kasıyor. Oyunum çok fazla kasıyor ama galiba artı 5 aldım. Evet, artı 5'i aldım. Cesim 19 rütbe oldu. Güzel. 18 rütbe olanlar, ah pardon, Enderli'ye göre değil. En çok aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Brock 17 rütbede, onu da daha sonra kasmayı düşünüyorum. Pam kasayım biraz da. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Pam'i aslında bu videoda 19 rütbe yaparım. Ama uğraşmam gerek. Biraz. Bu video bir 15-16 dakika olur Pam'i 19 yaparsam. Bir de arkadaşlar bu hesapta ne kadar yükseltme birikmişse artık 3 mü 4 Jackie B Max aynen. 3 savaşçı dışında tüm savaşçıların aksesuarı var. Açılmış yani. Ya açılabilir ama yükseltemiyorum. Bu çok sinir bozucu bir şey. Arkadaşlar karakterlerimin 31 karakterim var. 22'si yükseltme ya. Of. Toparladık. Bayağı bir toparladık buraları. Üf. Ama ben bu Penny'yi öldürdükten sonra taretimi kurmak zorundayım. Aa, oğlum lan. Güzel güzel. Direkt ne olduğunu anlamadım ama kazandım. 11 kupa kaldı ya. Artı 5. Bir dördüncülük bir üçüncülük yetiyor şu anda Pam'in 19 rütbesine olması. 19 rütbe olmasına. Evet, Pam Pro. O Carl beni dövebilir ha. Duvara dayarsa şeyini döver.
Duvardan sekince hızlı geri geliyor zaten. Ama açıklıkta dövülürüm, yine dövülürüm. Duvar arkası vurdu ama. Arkadaşlar Carl duvar arkası vuruyor muydu ya? 16 kupa. 2 ikincilik demek. Da Pam duvar arkası vuruyor muydu? Pam diyorum pardon, Carl. Carl bana duvar arkası vurdu. Neyse. 2 tane ikinciliğe Pam 19 kupa oluyor zaten. Pusu style oynasam mı? Bilemiyorum. Şu Penny gelmeden kırayım şu kutuyu da. Aa, kavga var. Wee. Wee. Bedava yük var yine. Hadi koşalım yüke. <gasps> Jackie geldi ağzıma. Hop. Kaç. Kaç. 5 yüklü Rico var. Kaç. 5 yüklü Rico'ya yaklaşamazsam beni döver o. Bir de benim şu ultiyi kasmam gerek derken oradaki B'den kastım direkt. Dövdüm. B'yi dövdüm. Taret bas. İyileşelim 720 720. Taretim gaza ölecek. Kötü oldu. Burada bir Poco vardı. Kaçmış, şu taraftadır. Aa, burada. Galiba yük almaya gitti, öldü. O Jackie bir dövdü ha. 7 yüklü mü o Jackie? Aa, Penny. Şu oyunun başındaki Penny gibi. Onu da kestim. Jackie ile hesaplaşmaya kaldık. Yakından onu alırım herhalde. Ama bu duvar arkası da vurabiliyor ya, o sorun. Ulti kasmam gerek benim ya. Heh, ultimi kastım. Şuradan bir iyileşelim. Güzel. Ya o yine mi gaz ölecek? Oraya atmasaydım da. Şu anda aslında benim savunma oynasam gaza kazanırım da. Duvar arkası vuruyor, bu sorun. Şu anda savunma oynadığım an kazanacağım ama duvar arkası vurmasa çok kötü bir karakterle kaldım ama hesaplaşmaya ya.
Şu gazdan. Aha, iyileşme şey. Ya kötü kaybettim ya. Alırdım da adam çok fazla kaçtı. Neyse ikinci olduk. Bir ikincilik daha alırsak hem 19 rütbe oluyor. Güzel. Şu anda pusu style oynayabilirim aslında. Ben bir iki yük kasılayım şuradan. Mr. P sorun. Mr. P sorun. Kaç. Bir iki yük alabilseydim iyi olacaktı da. Orada onlar birbirini yer. Ondan sonra kalırlarsa bana iyi kupa gelir. Ah, Gale öldü. Şuradaki B bana vurursa kötü olur. İki yüklü ve üçlü vuruş. Da benim bir yüküm bile yok ya. Bu çok kötü oldu. Benim bir yerden yük bulmam lazım. Aa, bu ne? Aa, Mr. P'nin oyuncakları. Döv döv döv. Bunlar çok sinir bozucu şeyler. Oha, Mr. P'yi dövüyor lan. Mr. P Jackie'yi dövüyor pardon. Aha, Nani Jackie'yi bitirdi. Altı yüklü Jack Nani mi? Oha, 1600 vuruyor. Kaç kaç kaç. Kaç, Mr. P'yi döver. Nani yargı dağıtır ha. Şu Mr. P ile B'yi döverim ben ha. Yakınıma girerlerse dövebilirim. O B'yi nasıl tutturdu bana ya? Nani Mr. P'yi aldı. O B bana da alacaktır. Ama ben iyi pusuyorum şu anda. Şuradan çıkarsa ben ölürüm. Şuradan çıkarsa B ölür. Bana gelme, bana gelme. Git aynen aynen. Aynen oraya git aynen. Hayır, buraya gelme, buraya gelme. Aha, öldürdü. Hele çok güzel oldu. 5500 vuruyor. Aslında ben bunu sinsi bir taktikle alırım ha. Aa, bu beni sinsi bir taktikle alacak. Aa, at pipini de tek at bana. <laughs> Kaçmam imkansızdı zaten. Adam 10 yüklü ama olsun. Pemi'yi 19 rütbe yaptım. Oley.
Ve arkadaşlar şu anda 19 rütbe olan 5 savaşçım oldu. 18 olan 6, 17 olan bir tek Brock kaldı. Bu hesabın da hepsini 20 rütbe yapmaya çok yaklaştım. Bir de pardon, Crow'a girmeyecektim. Surge iyi karakter gibi ama sizce nasıl? Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.